Canlarım selam. 11. sınıf kardeşlerim, hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bize bu videoda neden bahsedeceksin? Ekim 1. hafta 6. video ile sekant, kosekantın tanım, görüntü ve birazcık da şöyle temel tanım sorularına bahsedeceğim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlüncedir diyelim. Her videonun altında ücretsiz PDF'ler seni bekliyor. Çıktı alıp onların üstüne yazarak, doldurarak benle beraber ilerlersen bu videolar daha faydalı, daha yararlı olacağını senin için göreceksin. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hemen sekant, kosekanta şöyle bir girelim. Hocam nedir bunlar? Şimdi alttan tanımı bir okuyalım. Beraber yukarı çıkalım. Ne diyor? Birim çemberde M tor açısı. Evet. Beta açısı olacak üzere. Bak şimdi hop. Tora dikkat et, beta. R noktasındaki teğetin x eksenini kestiği noktanın apsisine beta açısının neyi denecek? Sekantı denir ve sekant beta ile gösterilir. Yani şu kısım kestiği noktaya biz ne diyeceğiz öğretmenim? Sekant beta diyeceğiz. T noktasının apsisine sekant beta diyeceğiz. Peki hocam istop etme. Bir alta in. R noktasındaki teğetin y eksenini kestiği noktanın ordinatına beta açısının kosekantı. Hocam o neymiş ya? Denir ve kosek beta, biraz şöyle aşağıya kay, ile gösterilir. Yani öğretmenim ahan da şurası. Kosekant ne olacak öğretmenim? Beta olacak. Dikkat! R noktasından ne olacak yalnız bu doğrumuzun? Teğet olması gerekiyor ki şu yarıçapta ne zaten burada 1. Peki geldim tanım kümesine. Öğretmenim tanım kümesi reel sayılardan eksi pi bölü 2 artı k pi k eleman tam sayıyı çıkarmak zorundayım. 90 ve 90'ın katlarını çıkartıyorum. Görüntü kümesinde ise reel sayılardan eksi 1 ile 1'i çıkarıyorum. Neden teacher? Gel. Şimdi benim şuradan çizeceğim herhangi bir teğetin. Bak şuradan bir tane daha teğet çizdim şöyle. Aha da bu teğet de böyle olsun. Şöyle geçti. Bir tane daha çizeyim öğretmenim. Siyahla çizeyim gel. Aha da şuradan bir teğet çizdim. Şöyle gidiyor diye düşün. Bunun şu köşedeki 1 olma ihtimali var mı öğretmenim? Yok. Aynı şekilde diğer taraftan eksi 1 olma değeri var mı? Bak yukarılardan geçiyor. Şuradaki eksi 1 olma değeri var mı? Yok. O yüzden görüntü kümesinden de reel sayılardan 1 ile eksi 1'i ne yaptım? Çıkardım. Sekantla kosekantın hem tanım hem görüntü kümesi birbirlerine zaten aynı olacak. Geldik özelliğe. Ne diyor bakalım. Şimdi 90 ve 270'in sekantı. Birazdan bir tanım öğreneceğiz ama önden şunu sana söyleyelim. Sekant alfaya ben 1 bölü cos alfa, güzel.
Cosekant yani kosekant alfaya da ben 1 bölü ne yazabileceğim birazdan tanım vereceğim sin alfa. Bunu nasıl ezberleyeyim öğretmenim? Başında C varsa S olacak. Başında S varsa C olacak şekilde ezberleyebilirsin. Peki hatırla. Sinüs ve kosinüste hangi değerlerde acaba bir sıkıntı yaşıyordun? Sin 90 neydi hocam? 1'di ama sin 0. Sin 0 neydi öğretmenim? Sin 0 0'dı. Ben bu paydaya 0 yazdığım an kosekant ne olur 1 bölü 0'dan? Tanımsız. O zaman 0'da 180'de ve 360'da sin değerleri 0 olduğu için kosekant değerleri ne olacak cancağızım? Tanımsız. Aynı mantıkla 90 ve 270'te hatırlarsan kosinüs neydi kardeşim? 0'dı. Ben buraya 0 aldığımda 1 bölü 0'dan bu ne olacak? Tanımsız. O yüzden sekant 90 ve 270 derecelerde ne olacak cancağızım? Tanımsız olacak. Hemen örneğe geç hocam, yeter ya. Hep tanım mı tanım mı gideceğiz? Gel. Hemen geçtim. Bir özellik daha vereceğim ki verdim bunu aslında. Ne hocam bu özelliğimiz? Hemen dolduralım beraber. Başında S varsa ne yazacağız? 1 bölü cos beta yazacağız. Başında C varsa 1 bölü ne yazacağız öğretmenim? Sin beta yazacağız. Geldik örneklere, şükürler olsun. Sin kare x bölü 1 bölü sekant kare x eksi 5 ifadesinin değerini bulunsun. Şimdi senin sin kare x'e yapabileceğin bir şey var mı dostum? Yok. Sekant kare hatırlatalım. Sekant x başında S varsa ne yazıyorduk? 1 bölü cos x. Kosekant neydi öğretmenim? Onu da bir hatırlat. C varsa ne yazıyorduk? 1 bölü sin x. Bunları bileceğiz zaten. Bilmek de zorundayız. O zaman ben buraya 1 bölü sekant yerine cos x yazsam 1 bölü cos x. Bunun da karesini alsam 1 bölü cos kare x eksi 5. Şurada dikkat. Bu durdu. Sin kare x'i ellemedim. Birinciyi aynen aldım. İkinciyi ters çevir çarp yap. Artı cos kare x eksi 5. Ring ring ring. Ne oldu teacher? Sin kare cos kare neydi kanka? 1. 1 eksi 5'ten cevabımız nur topu gibi. Ne geldi öğretmenim? Eksi 4 geldi. Geç örnek 2'ye benimle beraber. Tanımlı olduğu aralıkta ne olmuş? Tan x eksi sin x bölü sekant x eksi 1 ifadesinin en sade halini bul. Tan x yerine ne yazabiliriz? Önceden hatırla, tanjant kotanjant gördük. Sin x bölü ne yazdım öğretmenim? Kosinüs x eksi şurada bir sin x'im var. Bölü sekant neydi? Başı s ile başlıyorsa c ile doldur. 1 bölü cos x eksi 1. Üst tarafta fayda işte hızlıca hemen. Şup şunları çarptım. Sin x eksi sin x çarpı cos x bölü paydada ne var hocam? Cos x var. Bölü Alt tarafta hızlı paylaştı şunu. 1 eksi kosinüs x bölü kosinüs x. Peki ne oldu teacher? Dın dın bunları gönder. Üst tarafı birinciyi aynen alacağım ama bir sin parantezini almanı istiyorum bak. Sin parantezinde 1 eksi ne oldu burası? Cos x bölü. Alt tarafta dikkat edersen 1 eksi cos x kaldı. Tak tak bunları da götür. Cevabımız ne gelecek? Sin x gelecek. Vallahi hocam çok iyiymiş ya. Gel örnek 3'teyiz. Ne diyor? Cos A artı sekant A 4. Cos kare A artı sekant kare A ifadesinin değeri. Hocam yukarıda normal halleri verildi. Altta karesini al diyorsa ne yapacaksın? Her tarafın gidip karesini alacaksın. Al bakalım. Kosinüs kare A artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. 4'ün karesinden ne geldi cancağızım? 16. Buraya bir dikkat. Sekant A gördüğün yere sen ne yazabilirsin? 1 bölü cos A. E hocam bu cos A ile bu cos A ne yaptı? Sadeleşti. 2'yi karşıya şutla. Cos kare A artı sekant kare A 16'dan 2 çıkarsan cevabımız ne gelecek kardeşim? 14 gelecek. Hemen geç benimle yeni sayfaya. Hocam ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? Örnek 4. Şekilli sorular hem okul sınavlarında hem de ileride ÖSYM'de karşına çıkacak. O yüzden korkmayacaksın, tedirgin olmayacaksın. Tane tane adım adım sana anlatacağım. P noktasının ve S noktasının koordinatlarını bulunuz diyor. Hemen bulalım öğretmenim. Dikkat edersen benim bu T noktasında T doğrum çizilmiş mi? Çizilmiş. Peki benim bu OT'm neydi hocam? OT 1'di değil mi? Çemberin yarıçapına eşitti. Aradaki açı 40. X ekseniyle pozitif yönde yapılmış mı? Yapılmış öğretmenim. O zaman ben buraya X eksenini kesen P noktasına bu doğrunun sekant ne diyordum öğretmenim? 40 derece diyordum. Aynı şekilde bu tarafa ise ne diyordum? Cosekant 40 derece diyordum. Bana koordinatlarını bul demiş. Aha da buldum. S'ninki bu. P'ninki de bu güzel kardeşim. Hemen şunları da ne yapalım? Şöyle boyayalım. O çok koyu oldu be. Hocam şununla boya ya gel. Hah boyadık geçtik. Haydi gel aşağıya. Ne diyor? X 0 ile 90 derece aralığında. Hocam bunun dereceleri nereye uçmuş? Vallahi uçmuş gitmiş. Gel yazdım. Kosekant x eşittir 7 bölü 2k eksi 5 olduğuna göre k'nın tam sayı değerlerini bulunuz. Şimdi kosekantın sen tanım aralığından gidersen birazcık altına yapma ihtimalin var. Hatırla yukarıda böyle çok çetrefilli şeylerden bahsettik. Ama burada ampul yanacak. Nasıl hocam? Kosekant neydi? 1 bölü sinüs x'ti eşit 7 bölü ne yazacağım? 2k eksi 5. Öğretmenim ben sini takla attırsam bunu da takla attırsam attır dostum. Sin x eşittir 2k eksi 5 bölü ne yazdık? 7. Hemen uyan ring ring ring. Ne oldu teacher? Sin x'in değerleri eksi 1'den ve 1'den Açık aralıklar değil, kapalı dahil aralıklarda. O zaman bu arkadaşı buraya yumurtla. Eksi 1 küçük eşit 2k eksi 5 bölü 7 küçük eşit 1. Her tarafı neyle çarpacağım? Paydadaki 7 beni rahatsız ediyor. 7 ile çarp. Eksi 7 küçük eşit 2k eksi 5 küçük eşit 7. Öğretmenim şu ortadaki eksi 5'ten kurtulmak için her tarafa artı 5 yolla. Eksi 2 küçük eşit 2k küçük eşit 12. Her tarafı da 2'ye bölersen eksi 1 küçük k küçük 6. Hemen bunu bir boyayalım kaçmasın. K'nın tam sayı değerlerini bul demiş. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah ne verdiyse toplam kaç değer oldu? 8 farklı değer tam sayı değeri aldı. Geldim örnek 6'ya. Hocam o ne ya? Hocam o ne ya? Hocam ne yapacağız? Sakin. Şimdi yukarıdaki ve aşağıdakilere paylara paydalara bir baktım. Cos x'e çevirebileceğim bir şey yok dostum. Sin x'i de çevirebileceğim bir şey yok. Sin x'te diğer tarafta da yok. O zaman burada gidip mecburen payda eşitleme yapmak zorundayım ve hemen başlıyorum. 1 artı cos x ile 1 artı cos konuşamadık. 1 artı cos x'i çarparsak 1 artı cos x'in parantez karesi bölü paydamda sin x çarpı 1 artı cos x duruyor. Artı üst tarafı çarparsam sin ile sin'i çarptım. Sin kare x bölü paydam yine ne olacak dostum? Sin x çarpı 1 artı cos x olacak. Buraya kadar geldim benimle beraber değil mi? Okey. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Şunun karesini aldığımda ne yazacağım yukarıya normalde? 1 artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. Paydalar aynı olduğu için topla. Yani 1 artı 2 tane cos x artı cos kare x artı sin kare x bölü paydada ne var dostum? Sin x çarpı 1 artı cos x. Peki kaçırmanı istemiyorum. Sin kare artı cos kare. Ring ring ring. Neydi hocam bu? 1. O 1 ile şu 1'i topladım. 2. Bir de yukarı 2 parantezini al. 2 parantezinde 1 artı cos x bölü paydamda sin x çarpı 1 artı ne var? Cos x. Çiçiv çiçiv gitti. 1 bölü sin x yerine ne yazabilirsin? Kosekant x. O zaman 2 tane ne oldu cevabımız? Kosekant x oldu. Çok güzel bir soruydu. Sınavda karşına falan çıkarsa beni hatırla. Geldim örnek 7'ye. Ne diyor? Yukarıda evet öğretmenim O merkezli birim çember verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları oranı alfa cinsinden kaç olabilir diyor. Şimdi hocam sen şuranın ne olduğunu biliyorsun? 1. Şuranın biz ne olduğunu biliyoruz? Sekant alfa. Şuranın ne olduğunu biliyoruz? Cosekant alfa. Peki ben buraya da A diyeyim, buraya da B diyeyim. Ben mor üçgenin alanını bulmam için ne yapmam lazım? Yüksekliğim 1, tabanım B, 1 çarpı B bölü 2 yapmam lazım. Yeşil alanda ise yükseklik 1, taban A, ikisini çarpıp yine 2'ye bölmem lazım. O zaman Pisagor amcadan ben burada hem A'yı hem B'yi de bulmaya çalışayım. İlk A'dan başlıyorum. A'nın karesi artı 1, 1'in karesi eşit kosekant alfanın karesi. Okey hocam. A'nın karesi eşittir kosekant alfanın karesi eksi 1 geldi. Peki ben bir de her tarafın karekökünü alsam ne olur hocam? Şöyle karekök patlatsam A yerine karekök içinde kosekant alfanın karesi eksi 1 yazabilirim. Aynı mantıkla B'de şurada Pisagor yaptığımda B'nin karesi 1'in karesi sekant alfanın karesinden B'nin karesi sekant alfanın karesi eksi 1'den B kök içinde sekant kare alfa eksi ne geldi öğretmenim? 1. Şimdi sen yukarıda ve aşağıda şurada A'yı şurada da B'yi buldun öğretmenim. Ben bunların alanlarını oranlarken ne dedim? İkisinde de. Özellikle şu aşağıya yazayım. Yeşil bölü mor diyeyim. Neydi yeşil hocam? A çarpı 1 bölü 2. Öbürü ne? B çarpı 1 bölü 2. Birler zaten etkisiz. İkileri de götür. A bölü B'yi soruyor. Kosekant alfanın karesi eksi 1 bölü sekant kare alfa eksi 1'i. Ben şöyle ortak bir karekökte yazsam. Kosekant kare alfa eksi 1 A yerine yazdım. Bu arkadaşımızın yerine de sekant kare alfa eksi 1 yazdım. Hocam buradan devam ettirebilir miyim? Ettirebilirsin. Ne yapabilirsin mesela? Biraz şöyle yaklaşayım. Kosekant alfanın karesi yerine ne yazabilirim? 1 bölü sin kare alfa yazabilirim. Bir de eksi 1'im var yanında. Buraya da 1 bölü kos kare alfa eksi 1 var. Payda eşitlesem ters çevir çarp falan yapsam en ihtimalle yine böyle sadeleşmeyen kesirler gelecek. O yüzden ne yapalım biz? Şu an trigonometri 2 bilmediğimiz için burada bırakalım. Geldim örnek 8'e ne diyor? 6 tane sekant x, 3 tane sin x, 2 tane kosekant x, kos kare x eşitini bul. Hemen sekant x yerine 6 çarpı 1 bölü ne yazdım öğretmenim? Cos x çarpı 3 tane sin x çarpı 2 çarpı kosekant yerine 1 bölü ne yazayım öğretmenim? Sin x çarpı kos kare x. Dikkat et kaçırma. Dın dın bir tanesini götürdü. Dın dın bir tanesini götürdü. 6 3 daha 18 2 ile çarp 36 tane ne geldi cevabımız? Cos x geldi. Hemen alta indim. 4 sekant a eksi 4 cos a bölü kosekant a bölü sin a eksi sin a'yı eşitini bul diyor. Şimdi yukarıda sekant a yerine ne yazabiliyorum? Ben cos a yazabiliyorum. Bir kere yukarıyı ben 4 parantezini aldım. 1 bölü cos A eksi cos A oldu. Alt tarafta da kosekant A var. Onun yerine de ben 1 bölü sin A eksi sin A'yı yazdım. Şimdi hızlı payda eşitlediğimde üst taraf ne olacak? 4 parantezinde 1 eksi cos kare A bölü alt tarafta cos A bölü alt tarafta da hızlı payda eşitlersem 1 eksi sin kare A bölü ne geldi öğretmenim? Sin A geldi. Şimdi uyanmanı istiyorum. 1 eksi cos kare gördüğüm yere ne yazabiliyorum? Sin kare A. 1 eksi sin kare A gördüğüm yere ne yazabilirsin? Cos kare A. Bir yazalım, çarpalım. 4 çarpı birinciyi aynen aldım. Sin kare A bölü cos A çarpı ikinciyi ters çeviriyorum. Sin A bölü ne geldi hocam? Cos kare A. Çarpıştır. 4 tane sin küp A bölü cos küp A. O da sin bölü cos ne hocam? Tanjant. 4 tane tanjant küp A ne olacak cancağızlarım? Doğru cevabımız olacak. Hemen geldim 10. soruya. Son iki örnekteyiz. Bitirdik. Sen de bittin, ben de bittim biliyorum ama bunları böyle adım adım, tane tane, özellikle diyorum şekilli sorular hem okul sınavında hem de ÖSYM'de karşına çıkacak. O yüzden ardına bakmadan kaçma. Mümkünse bu soruları birden fazla izle. Yukarıda verilen O merkezi birim çemberde taralı bölgenin alanı alfa açısı cinsinden ifade et diyor. Etmeye çalışalım hocam. Şimdi benim şuradaki yarıçapım ne hocam? Biraz yaklaşayım şekilde gel. Taralı alanı görüyorum zaten. Şurası bir öğretmenim. Okey. Yatay uzunluk değil de dikey uzunluğa bakarsan. Dikey uzunluk bizim için neydi öğretmenim? Sinüs alfa. Yatay uzunluk ne öğretmenim? Kosinüs alfa. Peki benim teğetim var mı H noktasından? Var. Ben buradan buranın ne olduğunu biliyorum? Sekant alfa. O zaman şu benim sarı üçgenimin tabanı sekant alfa eksi kosinüs alfa. Yani aradığın alan sin alfa çarpı sekant alfa eksi kosinüs alfa bölü nereden bulacağız öğretmenim? 1 mi hocam? Aman hocam şeytan dürttü. 2'ye böleceğiz. Peki hocam benim buradan soruyu götürme şansım ne? İçeride şu sekant alfaya 1 bölü cos alfa yazsam. Şurada cos alfa var. Hızlı payda eşitlesem. Sinüs alfa çarpı üst taraf ne oldu? 1 eksi cos kare alfa bölü cos alfa bölü o da bölü. O bölü biraz üstümüzden geçti gibi oldu. Gel şöyle bir şuraya yazalım. Bir de ikimiz var. Kaçırmanı istemiyorum. Şu arkadaşımın yerine ne yazabiliyorum? Sin kare alfa. Sin alfa ile sin kare alfayı çarpsam ne olur? Sin küp alfa. Yaz abi. Sin küp alfa bölü kos alfa. 10 da 2 ile çarp. 2 tane kos alfa benim neyim olacak? Aradığım boyalı üçgenin alanı olacak. Hemen gel. Son sorudayız, gidiyoruz. Kaçıyoruz, gel. Uzaklaş hocam biraz. Yukarıda verilen evet O merkezli birim çemberde BOK üçgeninin alanını Alfa cinsinden bul demiş. Hemen. Şimdi bu birim çemberse bura 1. Burada 1. Burada 1. Bu birler birler ikizkenar üçgense burası alfa. 2 iç bir dıştan. Ben bu açıya ne yazabilirim? 2 alfa. Peki gel kaçırma. Şuradan aşağı dikiz alsam. Benim dikey uzunluğum neydi hocam hep? Sinüstü. Yani ben buraya ne yazabilirim? Sin 2 alfa. Kaçırma. Benim aradığım alanın tabanı 1. Yüksekliği de bu. O zaman hemen patlatalım. Sin 2 alfa çarpı 1 bölü 2'den cevabımız ne gelecek cancağızlarım? Sin 2 alfa bölü ne geldi? 2 geldi. Böylelikle 11. sınıf Ekim 1. hafta 6. videoyla tanjant, kotanjant değil kosekant, sekantın seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.